Merhaba arkadaşlar, yine yeni bir vlog yayınıyla sizlerleyiz. Biliyorsunuz Büyük Tayland turumla ilgili Tayland'ın genel şehirleri, yani gezilecek, görülecek yerleriyle ilgili sizlere bilgiler veriyorum. Yani buralarda neler gördük, neler yaşadık, hangi deneyimleri yani yaşadık. Bununla birlikte Tayland'da yaşadığımız, gördüğümüz güzellikler nelerdir, nerelerdedir? Yani bu bilgileri sizlere aktarıyorum. Size paylaşmış olduğum şehirlerin bu gezi esnasında çekilmiş vlogları kanal listemde Büyük Tayland Motosiklet Turu olan albümde var. Yani orada isimle karşılaştırıp oradaki gezmiş olduğumuz, görmüş olduğumuz bölgeleri görebilirsiniz arkadaşlar. İşte en son nerede kalmıştık? Tak ve Mae Sot şehirleri arasında. Yani buraya son olarak ilave edeceğim tek bir şey var. Tak ve Mae Sot yolu motor kullanıcıları, yani motosiklet hastaları için bir numaralı bir yoldur. Artı doğası da çok müthiştir. İnişi de ayrı bir serüvendir, çıkışı da ayrı bir serüvendir, inişi ayrı bir serüven gerçi, o da ayrı bir mesele. Biz çok keyif aldık ve işte buradan ayrıldıktan sonra Mae Sot'tan nereye geldik? Lampang'a geldik arkadaşlar. Lampang, nasıl diyeyim size, kuzeyin ortası, yani kuzeye çıkış noktasının orta, yani en uç şehir, orta noktası. Yani buraya geldiğiniz zaman nereye gideceğinize kendiniz karar vermeniz gerekiyor. Bir yol İsan tarafına giderken bir yol Kuzeydoğu tarafına gidiyor, bir yol Chiang Mai tarafına gidiyor ve batı tarafından, yani buradan böyle kuzeyi Myanmar sınırından Laos sınırına kadar dönebileceğiniz bir döngü etrafında. Biz bu yola çıktığımızda en çok zorlandığım yolda, onu da itiraf edebilirim. Çok sıcaktı ve orta, yani Tak'tan sonraki Lampang yolu arası fazla açıklık alanı olduğu için yani güneşten çok etkilendik. Bizi çok yordu. Şehre geldiğimizde hakikaten biraz böyle bayağı bir bitiktik. Hatta ben videoda da görürsünüz. Üstümde ne varsa çıkarttım. Yani motordan indiğim gibi çekmiştim bir vlog. <laughs> Üstümde ne varsa çıkarttım. Yani işte ne gördük, ne yaşadık falan onlara bahsetmiştim. Şimdi Lampang'da ne var arkadaşlar? Biz Lampang'da dinlenmek amacıyla bir gece kaldık. Açıkçası pek bu şehirde yapacak pek bir aktivite yok. Bu sadece şehir içerisinde gece pazarları ve meşhur bir köprüsü var. Bununla birlikte küçük bir gece hayatının olduğu bir cadde var. Yabancılar çok nadir, az. Ama lakin işte Chiang Mai'ye yakınlığı nedeniyle yani hem burada yaşayanlar hem de Chiang Mai'de bulunan yabancılar da hani değişik bir yer görmek hevesiyle Lampang şehrine geliyorlar. Biz burada biraz gezip gece pazarında dolaştıktan sonra daha sonra ufak bir barlar caddesinde birkaç böyle bir şeyler attık falan. Ondan sonra kaldığımız resort'a gidip orada terasımızda, balkonumuzda devam etmiştik. Peki Nasıl devam edeceğiz konu? Yani bunun için mi dedim siz vlogu? Hayır, onun için değil. Ben ikişer şehir olarak anlatıyorum sizlere. Biz Lampang'dan nereye gittik? Phayao'ya. Esas vlogumuzun konusu Phayao arkadaşlar. Ben güzergah üzeri olduğu için sizlere paylaştım. Yani Lampang'da nasıl bir yer, Lampang nasıl bir ortamı var, bunlara bahsettim. Esas vlogumuzun konusu Phayao arkadaşlar. Şimdi Phayao benim Büyük Tayland motosiklet gezimi yapmadan bir sene önceki yapmış olduğum Mae Hong Son parkurunun aslında görülmesi gereken yerlerinden bir tanesi ama parkurun dışında sadece tercihlik olan bir yerdi. Biz Chiang Rai'ye geldiğimizde ben bir düşündüm, dedim Phayao'ya gitsek mi? Şöyle yola baktım, hakikaten güzergahtan fazla aşağı açılıp tekrar yukarı çıkmak gibi bir durum söz konusu olduğu için dedim ki yani bu bir zaman kaybı olur bizim için dedim. Yani buna hiç girmeye gerek yok. Biz dedim güzergahımızı hiç bozmayalım. Bu tercihli bir seçenektir Phayao'ya gitmek. Eğer dedik gidersek eğer başka bir zaman gideriz veya işte başka bir fırsatımız olursa gideriz dedik. İyi ki de böyle demişim çünkü Büyük Tayland motosiklet parkurunu yaptığımız zaman biz Lampang'dan Phayao'ya gittik. Lampang Phayao arkadaşlar motosiklet kullanıcıları için efsane bir yol. Müthiş güzellikte, doğal güzellikler içerisinde bulunan bir yol. Ayrıca çok güzel viewpointler ve kafe shoplar var yol üzerinde. Manzara noktaları böyle harika böyle yerler. Ufak ufak molalarla işte atıştırmalıklar, işte soğuk içecekler, yerel içecekler ki özellikle bölgede yetişen narenciyelerden üretilen soğuk içecekler gerçekten deneyimlemek çok güzel. Artı yerel insanla, kültürle tanışıyorsunuz. Bu da ayrı bir güzellik katıyor bu olaya. Her neyse biz Phayao'ya geldik arkadaşlar akşam saatlerinde. Phayao nasıl bir yer? Gerçekten ben bir kara iklimi içerisinde resmen Akdeniz iklimi, yani Ege iklimini yaşadığım bir yerdi. Hakikaten bunu hissediyorsunuz. Yani gerek havası, gerek işte havanın neminden tutun işte esintisine kadar her şey bir deniz ikliminin güzelliğinde, keyfinde. Bunu bir karasal bir yerde yaşamak çok hoş bir duygu. Çok güzel bir göl ayrıca Phayao. Ayrıca Phayao bir eyalet şehir ve bir göl etrafında kurulmuş bir şehir aslında. Pek yabancı yok. Sadece sırt çantalı gezginler böyle işte gezmek amacıyla, görmek amacıyla buraya uğrayıp bir iki gün kalıyorlar. Biz de burada bir aşağı yukarı yani iki gece kadar kaldık. Üçüncü gün oradan devam ettik. Phayao'da arkadaşlar deneyimlediğim güzel bir şey. Sabah kalktığım zaman çok güzel bir sahil yürüyüşü oldu. Bir göl kenarında. Gerçekten kendimi bir Antalya'da, Alanya'da evimde gibi hissettim yani ortam olarak. Bunun güzelliği bambaşkaydı. İkincisi arkadaşlar işte çevrede bulunan doğal güzellikler, gezilecek yerleriyle de gerçekten görülmesi gereken bir yer.
Bunun içeriklerini çok fazla açıp konuyu genişletmeyeceğim. Videolarımda, yani Büyük Tayland motosiklet gezimdeki Phayao gezimde bunun detayları var arkadaşlar. Oradan detaylı inceleyebilirsiniz. Ben buradan çok keyif aldım. Aslında akşam saatlerinde göl kenarında bulunan büyük bir Tay kulübüne gittik. Orada da gerçekten çok güzel bir Tay pub. Taylar gerçekten eğlenmeyi çok seviyorlar. Özellikle Tayland'a gelecek arkadaşlara sadece bir Avrupalılara hitap eden publara değil de Tayların gerçekten böyle dibine kadar eğlendikleri, köküne kadar eğlendikleri Tay barlarına, publarına gitmelerini tavsiye ederim arkadaşlar. Müthiş bir eğlence keyfi var. Biz de işte bu keyfi deneyimledik ve akşam saatlerimizde işte göl kenarında tutmuş olduğum otelin varandasında işte gerek rakımızı açtık, mezemizi yaptık falan, böyle göl manzarasına karşı dolunay da vardı. Müthiş bir deneyim yaşadık. Phayao gezilecek, görülecek bir yer mi? Evet. Özellikle Kuzey Tayland'a gelip Chiang Rai'ye gelen arkadaşların eğer zamanı da varsa yakın bir bölge aşağısında buraya gelebilirler. Yani Phayao'ya gelebilirler. Özellikle doğa tutkunlarına önereceğim çok güzel bir yer var. Gerek Chiang Rai'de gerek Phayao'da, nereye gelirseniz gelin. Burada bir dağ var arkadaşlar. Bu dağın adı Phu Chi Fa. Phu Chi Fa Dağı müthiş güzellikte harika bir deneyim yaşayacağınız bir dağ arkadaşlar. Özellikle turlar buraya sabahın erken saatlerinde, yani saat 5 gibi gün ağarmadan buraya getiriyorlar sizi. Buranın zirvesine çıkıyorsunuz. Bu zirveye geldiğiniz zaman güneşin doğuşunu bulutların üstünden izliyorsunuz. Yani o güneş doğduğu zaman bulutların böyle dağ dansını, yani ayaklarınız altında bir halı gibi, yani bir kardan bir şey gibi, örtü gibi bulutların önünüzden geçtiğini izliyorsunuz. Müthiş bir deneyim. Ben bunu tavsiye ederim. Mutlaka bu deneyimi eğer doğayı izlemeyi, yani böyle bu tarz şeyleri seviyorsanız mutlaka yapın derim arkadaşlar. İşte Phayao maceramız böyle. Peki Phayao'dan sonra nereye gittik arkadaşlar? Asıl buradaki amacımız Phayao ve Nan. Benim bu motor gezisini yapmamdaki amaç Tayland'ın meşhur motor rotalarını, yani şehirler arası rotalarıyla birleştirerek yapmış olduğum büyük bir kapsamlı bir turdu. İşte bu noktalardan bir tanesi de Phayao Nan yolu. Bu Phayao Nan yolu yüzen yol dedikleri de bir yol. Müthiş bir deneyim. Yani saatlerce motor kullansanız yorulmuyorsunuz. Doğayı izlemek çok güzel, yolun kıvrımları çok güzel, yollar harika zaten. Ve yol üzerinde duracağınız manzara noktaları, yani o kadar böyle Keyif veriyor ki insana, yani bunu 100 defa yapsam hiç yüksünmem, hiç yorulmam. Çünkü bölge coğrafya çok güzel. Phayao gibi Nan ve Nan'ın çevresindeki dağlık alanlarda da motor kullanmak, o deneyimi yaşamak müthiş bir keyif. Ben o akıcılıkta, o virajlarda böyle kendimi bir sağa bir sola salarken çok müthiş keyif aldım. Eğer sizin de böyle bir tutkunuz varsa ve doğayı da seviyorsanız mutlaka Nan ve Phayao'da bulunun arkadaşlar. İşte bir vlogun daha sonuna geldim. Arkadaşlara yalvarıyorum, lütfen like'a basın. Çok zor izliyorsunuz. O like'a basmak çok zor. Eliniz zor gidiyor biliyorum. Bunu yabancılar paylaştığı zaman 100 izleme alsa 90 beğeni alıyor. Yüzde de 100 izleme olduğu zaman %10'unu gelirse ya Rabbi şükür <laughs> diyeceğiz. Videomun etkileşim alması için lütfen beğeniye basıp ufak bir yorum yazarsanız destek vermiş olursunuz. En azından daha fazla kitleye ulaşabiliriz. Ve böylelikle de insanlara bilgi sahibi olmalarında yardımcı olabiliriz arkadaşlar. Sizden sadece bunu rica ediyorum. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.